Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın Cumhuriyet'in 100. yılında marketlerden büyük indirim kampanyaları beklediklerine dair açıklamaları vardı. Tabii buna bazı marketler yanıt verdi ve birçok ürünlerinde kampanya yapacaklarını duyurdular. Haberi aktaralım.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, geçen günlerde Cumhuriyet'in 100. yılında marketlerde büyük bir indirim kampanyası beklediklerini açıklamıştı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın marketlere yaptığı indirim çağrısının ardından zincir marketlerden cevap gelmeye başladı. Türkiye'nin 81 ilinde şubeleri bulunan dev zincir marketler fiyatlarda indirime gitmeye başladı. Konuyla ilgili açıklamada bulunan BİM, enflasyonla mücadeleyi desteklemeye devam ettiklerini belirterek, Ekim ayı içinde 500 üründe %50'ye varan indirimler yapacağını bildirdi. BİM açıklamasında şu ifadelere yer verildi. BİM olarak pazardaki ağırlığımızın ve bunun getirdiği sorumlulukların farkındayız. Ekim ayı boyunca yapacağımız indirimlerle ülkemizin enflasyona karşı mücadelesini destekleyeceğiz. A101'den yapılan açıklamadaysa artan maliyetlerde ve zorlu piyasa koşullarında müşterilerimize tüm ürün kategorilerinde en ucuz fiyatları sunmaya dün olduğu gibi bugün de devam edeceğiz denildi. İTO Perakende Komitesi Başkanı ve Happy Center CEO'su Yavuz Altun yaptığı açıklamada İTO Perakende Komitesi Başkanı olarak zincir marketlerle görüştüğünü, marketlerin fiyatlarda indirime gitmeye ve sürece katkı sağlamaya çalışacaklarını ifade ettiklerini söyledi. Sektör olarak halka verecekleri tüm desteği sağlamaya çalışacaklarını belirten Altun, süreçle birlikte gıda dışı ürünlerde etiket fiyatlarında %10 ila 20 arasına düşürdük. Bakanımızın da ifade ettiği gibi sürece maksimum katkı sağlamaya çalışacağız dedi. Öte yandan Birleşmiş Markalar Derneği BMD Başkanı Sinan Öncel, 2018'de de benzer bir kampanyaya BMD markaları olarak canı gönülden katıldıklarını anımsatarak yine aynı gönüllülükle bizim markalarımızın katılacağını, enflasyondaki artış beklentisinin kırılması adına herkesin yine çağrıya yanıt vereceğini tahmin ediyorum diye konuştu.
Son konuğumuzu davet edelim. Alp Önder Özpamukçu, Gıda Perakendecileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Alp Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Az önce haberde de verdik. Oradan devam etmek isterim müsaadenizle. Sizin bu çağrıya tepkiniz, değerlendirmeniz nedir?
Öncelikle geçen hafta Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat'la görüşme de yaptık. Taleplerini ondan da dinledik. Bildiğiniz gibi zaten ulusal marketler, büyük marketler kendi aralarında yaptıkları rekabet çerçevesinde En uygun fiyatları hep sunarlar ve promosyonlarla da bunu takviye ederler. Ama bu enflasyonla mücadele noktasında gerek Sayın Bakanımızın gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadeleri doğrultusunda arkadaşlarımız ayrıca çalıştılar. Ek indirimler tanımladılar. BİM'in açıklamasını dinledik, A101'inkini dinledik, Migros'un, Carrefour'un, Metro'nun, diğer marketlerimizin de indirimleri geliyor. Kasım sonuna kadar ek indirimler çalıştı herkes. Enflasyonla mücadele hepimiz için çok temel. Şirketlerimiz için de çok zorlu enflasyon. O bakımdan enflasyonu kırmak için hep beraber o algıyı da düşürmek için çaba sarf etmek zorunda olduğumuz aşikar. Biz de bu noktada elimizi taşın altına seve seve koyacağız. Çünkü enflasyonu düşürmek hepimiz için, toplumumuz için, aynı zamanda firmalarımız için son derece zorunlu bir durum. Bununla ilgili bugün de Gıda Perakendecileri Derneği olarak sempozyumumuz vardı. 9.sunu yaptığımız ortak gelişim sempozyumunda tedarikçilerimize de seslendik. Herkesin hükümetimizin açıkladığı orta vadeli plana uyumlanması lazım. Ve oradaki enflasyonu düşürme trendine hep beraber katılarak buradaki enflasyondaki gidişata bir dur dememiz lazım. O bakımdan büyük bir enerjiyle biz de enflasyonla mücadelede tabii ki varız. Her zaman olduğu gibi. Zaten perakende sektörü doğası itibariyle enflasyonu geciktiren bir sektördür. Modern perakende dünyada da enflasyonun özellikle üfenin, toptan eşya fiyatlarının perakendeye indirgenmesini geciktirir modern perakendenin gücü. Biz şu anda Türkiye'de %45'ler seviyesinde pazar payına sahibiz. Dünyada modern perakende 70 ila 90'larda, Avrupa'da özellikle gelişmiş ülkelerde. Oralarda çok daha güçlü bir şekilde enflasyonla bu vesileyle mücadele edilebiliyor. Biz de tedarikçilerimizle beraber, paydaşlarımızla beraber bu mücadeleye canı gönülden katılıyor olacağız.
Peki Alp Bey, biraz o zaman sektörün genel temalarını da konuşalım, datalarını da konuşalım istiyorum. Yani özellikle bu yaşanan son krizlerin, jeopolitik risklerin yaratabileceği etkilere de baktığınızda ne diyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem hali hazırdaki görünüm hem de önümüzdeki dönemdeki politikaların seyri, küreselden alınabilecek etkiler göz önünde bulundurulduğunda ne bekliyorsunuz?
Şimdi öncelikle halihazırdaki duruma baktığımızda son çıkan Orta Doğu'daki Son derece acı, talihsiz olaylar ve orada bir savaş ilanı olması hasebiyle tabii son derece üzücü. Ancak bunun yakın vadede hemen bizim tedarik zincirimizi etkilemesi pek beklenmez. Burada petrol fiyatlarında bir artış olması halinde yahut oraya yapılacak yardımların veya yapılacak ihracatın çok artması halinde bir parça arz, bir parça orada doğacak talebin buradaki enflasyona olumsuz etkileri olabileceği öngörülebilir. Ama şu an için herhangi bir tedarik zinciri riski yok. Yani nasıl Ukrayna-Rusya savaşında bir buğday krizi, ayçiçek yağı krizi gibi sıkıntılar yaşanmıştı hatırlarsınız. Orta Doğu'daki şu andaki durum böyle bir konuyu ifade etmiyor. Ama yakinen de takip etmek lazım. Petrol fiyatlarının daha fazla artmaması lazım. Çünkü gerçekten maliyetler o bağlamda çok etkileniyor biliyorsunuz. O bakımdan ben kısa vadede, yakın vadede büyük bir olumsuzluk beklemiyorum. İnşallah konu sönümlenir. İnşallah suhuletle halledilir. Devletimizin o konudaki çağrıları son derece kıymetli. Bu çerçevede olayın çok daha büyümemesini ümit ediyoruz. Ondan sonra spekülasyona girer. O yüzden şu aşamada bizi ilk anlamda direkt etkileyecek bir hususla henüz karşı karşıya değiliz diye ifade edeyim.
Peki şimdi önümüzdeki dönem için illaki hesaplamalar yapıyorsunuzdur maliyetler tarafında. Nerelerde, hangi riskleri, hangi artışları hesaplıyorsunuz? Dolayısıyla buna bağlı olarak da hani bir yandan hani indirim çabası mevzu bahis ama bir yandan da yükselme eğiliminde olan ürünler grubunda neleri bekliyorsunuz?
Şimdi öncelikle Haziran Haziran baktığımızda maalesef yakıt fiyatlarında %100'ler, işçilik ücretlerinde %100'ler, dövizde %60'lar mertebesinde artışlara hep beraber şahit olduk. O yüzden girdi maliyetleri ciddi oranda bir artış göstererek geldi. Fakat orta vadeli planda da ifade edildiği gibi artık enflasyonun nereye gidebileceği, kurların nereye gidebileceği ile ilgili öngörüler önümüzde. Bu bağlamda biraz önce bahsettiğim o uyumlanma, tüm paydaşların orta vadeli plana uyumlanması konusu son derece önemli. Herkes artık hesabını, kitabını bu orta vadeli plandaki akışa göre yapıp enflasyonun yavaşlamasına hep beraber hizmet etmesi lazım. Spesifik bir takım ürünlerle ilgili şu an için rahatsızlık verici, tedarik zincirinin kırılacağıyla veya etkileneceğiyle ilgili bir şeyimiz yok, bir tespitimiz yok. Geçen yıllarda bir takım ürün gruplarında yaşadığımız sıkıntılar bu sene için şu anda böyle bir konu öngörülmüyor.
Hangi gruplar onlar?
Geçen yıllarda yaşananlar, işte şu anda mesela bir zeytinyağı konusu var. Avrupa'da zeytinyağı üretiminin çok azalması, Türkiye'den talebin çok artmasıyla ilgili orada bir takım ihracata önlemler alınarak bu iş bir parça sönümlendirildi. Efendim değişik
Zeytinyağı şu an Türkiye'de ama bildiğimiz kadarıyla hala yüksek seyrediyor.
yüksek seyrediyor ama bütün dünya fiyatları tabii arttı. Türkiye'de özellikle ihracata getirilen kısıtlama sonrasında o sönümlendi, fiyatlar bir parça en azından o seviyelerde kaldı tabii.
Öyle mi? Ne kadar oldu litreliği eğer sakıncası yoksa?
Şimdi ezbere söyleyemeyeceğim. Önümde rakamlar yok ama o ihracat kısıtlamalarının bu konuya hizmet ettiğini söylemek lazım.
Peki.
Fakat diğer ürün, yani bu şekilde spesifik başka ürünlerle ilgili konu henüz önümüzde yok olmasın da. Çünkü tedarik zincirindeki kırılmalar daha sonra ani fiyat artışlarına vesile oluyor. Öngörülerimizde orta vadede böyle bir ani kırılma görmüyoruz. O yüzden şu anda herkesin bu maliyet artışlarının olmaması noktasında hareket etmesi lazım. Burada tabii kamunun da çok üretimi var Türkiye'de. Bunu da göz ardı etmememiz lazım. Aynı orta vadeli plandaki çabanın kamunun tüm üreten taraflarında da bu şekilde oluşması, onların da fiyatları çok kontrol altında tutmasıyla ilgili bir ihtiyaç var. Maliyetleri çok artırmadığımız sürece girdi maliyetlerini bu enflasyonla mücadelede devam eder, bir sönümlenme de başlar. Ben şöyle de ifade edeyim, borsada olan firmalarımız var, malum market zincirlerimiz var. Bunların diplerine baktığınız zaman bunlar %2'lerle 3'lerle çalışırlar modelleri gereği. Çünkü önemli olan çok miktarda satıp az yüzdelerle çalışıp büyümeyi sağlamak ve bu vesileyle de tüketicinin, müşterinin markası haline gelmektir. Bu bağlamda bu düşük marjlarla çalışan bir sektör olduğu için buradaki girdi maliyetlerindeki artış ister istemez
Evet.
fiyatları zorlamakta. O bakımdan biz girdi maliyetlerimizi ne kadar kontrol altında tutabilirsek hem tedarikçilerimiz hem paydaşlarımız hem de devletin üreten organizasyonları bu noktada hep beraber plana uyumlu bir şekilde inşallah bu enflasyon meselesiyle de baş ederiz diye düşünüyorum.
Alp Önder Özpamukçu, çok teşekkürler katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. İyi akşamlar diliyorum size ve burada 60 dakikayı noktalıyorum. İyi akşamlar hepinize. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.